Günaydın izleyicilerim. Tarih 3 Ocak 2024 Çarşamba, şu an saatlerimiz 6. Güncel haberlere baktığımızda. Hablemitoğlu cinayeti şüphelilerinden Nuri Gökhan Bozkır yakalandı. İsrail'den Hamas'ın 2 numarasına suikast'ten Süper Kupa açıklaması. Fenerbahçe Beko 76-85 Kızılyıldız. Maç sonucu özet. TİF'den Süper Kupa finali açıklaması. Transfer haberi Galatasaray'a çilek geliyor. Okan Buruk'un yeni golcüsü belli oldu. Transfer haberleri, Beşiktaş Semih Kılıçsoy'un sözleşmesini uzattı. Transfer haberi, Martial Fenerbahçe'ye. Bonservis bedeli ortaya çıktı, Galatasaray'ın gündemindeydi. Yıldız oyuncunun transferinde sürpriz gelişme. Galatasaray haberi. Hakim Ziyech açıklaması. O menajerden flash paylaşım. Galatasaray haberi. Sürpriz transfer. Fernando Muslera'nın yeni takımı belli oldu. Trabzonspor haberleri, Pepe'ye İtalyan devi talip oldu. Real Madrid'den Arda Güler açıklaması. Mesut Özil'den flash Fenerbahçe hamlesi. Taraftarlar şaşkına döndü. Transfer haberi Fenerbahçe'den stoper harekatı. Strahinja Pavlovic, transfer haberi Fenerbahçe ve Galatasaray Sırp Yıldız için harekete geçti. Transfer haberi Fenerbahçe'nin yıldızı Sakaryaspor'a gidiyor. Transfer haberleri, Kronik Fenerbahçe için gemileri yaktı. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'dan Süper Kupa açıklaması. Transfer haberi ve Mauro Icardi ayrılıyor. İşte Galatasaray'ın kazanacağı bonservis transferde Uğurcan Çakır bombası. İtalyan devine, Galatasaray transfer haberi Ndombele'nin yerine dünya yıldızı geliyor. Transfer gerçeği ortaya çıktı. Dunk ve Trabzonspor, çarpışma Süper Loto çekildi. Süper Loto sonuçları. Süper Loto sorgulama ekranı 2 Ocak Salı 2024 Milan 4-1 Cagliari. Maç sonucu özet. West Ham United 0-0 Brighton. Maç sonucu özet. Real Sociedad 1-1 Alaves. Maç sonucu özet. Getafe 0-2 Rayo Vallecano. Maç sonucu özet. Bacak geliştirme hareketleri onay işareti düğmesi televizyon A Spor canlı yayın Antalya Spor'da Sergen Yalçın ilk antrenmanına çıktı. Galatasaray'da ayrılıklar sonrası dev bonservis. 4 yıldız, Riesen Ludwigsburg 82-63 Darüşşafaka Lassa. Maç sonucu özet. Birmingham City Wayne Rooney ile yollarını ayırdı. Transfer haberleri, Tottenham Sarr'ın sözleşmesini uzattı. Beşiktaş 95-85 Mehmet Kavan Yapı İzmit Belediyespor. Maç sonucu özet. Transfer haberi Fenerbahçe'de ilk ayrılık gerçekleşiyor. İşte Emre Mor'un yeni takımı Beşiktaş haberi. Rachid Ghezzal bilmecesi. Şimdi ne olacak? Transfer haberi, Galatasaray'da tango zamanı. Yer yerinden oynayacak Galatasaray Çağdaş Factoring 65-76 ÇBK Mersin.
Maç sonucu özet. Bardakçı için G, Saray'a ihtar. Transfer haberi Trabzonspor'u heyecanlandıran gelişme. Firmino, dolar fiyatları canlı, 1 dolar kaç TL? Canlı döviz kuru takibi 2 Ocak 2024 transfer haberleri, Jorginho bu sefer Fenerbahçe'ye çok yakın. Fenerbahçe, Savic için teklif yaptı. İşte o rakam ve sözleşme detayları, Fenerbahçe haberleri Edin Dzeko'dan dikkat çeken paylaşım transfer haberleri, Galatasaray'ın yıldızına Roma kancası. Beşiktaş Kasımpaşa maçının hazırlıklarına devam etti. Fenerbahçe'de Miguel Crespo'ya Almanya'dan talip çıktı. İşte o takım Fenerbahçe Alagöz Holding 96 ila 57 Nesibe Aydın. Maç sonucu özet. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'tan 18'lik yıldıza transfer telefonu. Transfer haberleri, İngiliz ekibi Fenerbahçe'nin yıldızı için geliyor. Çaykur Rizespor Hatayspor maçının hazırlıklarına devam etti. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.